Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Adem Doğan. Bugünkü dersimizin konusu bölme işlemi. Derse başlamadan önce açıklama kısmında vereceğim link ile ders notunu indirip benimle beraber dinleyip yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bölme işleminde öncelikle şu A, B, C ve K sayılarının ne olduklarını burada yazdık ve söyleyelim. A bölünen sayı, B bölen sayı, C bölüm sayısı ve K kalan sayı olmak üzere. Burada bilmemiz gereken sadece üç tane özellik var. Herhangi bir bölme işleminde bölen sayısı her zaman için kalan sayısından büyük olmak zorunda. Bölen sayısı kalan sayısından büyük olmak zorunda. Birinci özelliğim bu. İkinci özelliğim, bölünen sayı yani A eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan şeklindedir. Bu iki özellik çok önemli. Sürekli bu iki özelliği kullanacağız. Bazen de bu üçüncü özelliği kullanacağız. Üçüncü özellik de şu. Arkadaşlar, birinci özellikte dedik ki bölen sayısı kalandan büyük olmak zorunda ama bölüm sayısı kalandan büyük olmak zorunda değil. Eğer ki diyor bölüm sayısı kalandan büyük olursa, böyle ise diyor, o zaman bölüm ile bölüm, bölen ile bölüm pardon, yer değiştirebilir. Yani C ile B'yi yer değiştirirsin ve kalan yine değişmez diyor. Dikkat edin. Her zaman bölüm kalandan büyük olmak zorunda değil. Mesela siz on dokuzu beşe bölüyor olsanız kaç defa? üç kere var. üç kere beş on beş, kalan dört diyebilirsiniz. Dikkat edin. Bölüm kalandan büyük olmak zorunda değil. Ha, on yediyi ben beşe bölersem yine üç defa var. üç kere beş on beş ve kalan ikidir. Ne dedik? Ne dedik? Bölüm ifadesi kalandan büyük olursa bu ikisini yer değiştirebilirsin. Gerçekten öyle mi bakalım? on yediyi üçe böldüğünüz zaman beş defa vardır. beş kere üç on beştir ve kalan da ikidir. Gördüğünüz gibi kalan değişmiyor. Şimdi bunu birazdan bir tane soruda kullanacağız. Dikkat edin. Ama bu bundan büyük küçük olursa, bölüm küçük olursa aynı özellik sağlıyor mu bakalım. on dokuzu üçe bölersem beş defa değil altı defa var. Hemen burada zaten işlem bozuldu. O yüzden hiç buna girmiyoruz. Evet, özelliği son kez söylüyorum. Bölüm kalandan büyük olursa, her zaman büyük olmak zorunda değil. O zaman bölenle bölüm yer değiştirdiğinde kalan değişmez diyoruz. Peki özelliklerimizi kullanacağız. Öncelikle normal herhangi bir bölme işlemi. Bunu yapalım.
Ne yapıyorduk bölme işleminde? birin içinde on bir yok. on birin içinde on bir bir defa var. bir kere on bir on bir çıkardım sıfır. Sonra dikkat edin arkadaşlar. Bu biri indirdiğinizde eğer ki bunun içinde bu sayı yoksa buraya bir sıfır atıyorum. Sonra diğer biri indiriyorum. on birin içinde on birde bir defa var. bir kere on bir on bir dedik. Kalan da sıfır dedik. Yani şurası x sayısı imiş. Şurası da y sayısı imiş. Ne diyor? X artı y. O zaman yüz birdir diyebilirsiniz. Peki. Aynı sorudan bir tane daha. Diyor ki x, y, x, y ve x. Bu ifadeyi x, y'ye bölecekmişim. Bakalım. X'in içinde x, y yok. X, y'nin içinde x, y bir defa var. bir kere x, y, x, y dedik. Çıkarırsak burası sıfır. Şimdi buradan sonra dikkatli olalım. X'i aşağı indirdim. X'in içinde x, y olmadığı için hemen bir sıfırımı atıyorum. Y'yi aşağı indirdim. X, y'nin içinde x, y bir kere var. bir çarpı x, y, x, y. Çıkarırsam burası da sıfır. En son bir tane x kaldı. Aşağı indirdim. X'in içinde x, y olmadığı için, bakın olmadığı için hep bir sıfır atıyordum. Kalanın da gördüğünüz gibi dokuz olduğunu söylemiş. Yani x sayısının dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Burasının da a olduğunu söylemiş. O zaman a bin on, x de dokuz, ikisinin toplamı da bin on dokuzdur diyebiliriz. Geçtim bu soruya. M N pozitif tam sayılar demiş. Evet. M en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar M'nin en büyük olabilmesi için N'in de en büyük olması lazım. Ama bölen sayısı kalan sayısından büyük olmak zorunda. Yani on yedi beş n artı birden büyük olacak. Biri bu tarafa attım. on altı beş n. Peki beş n'in on altıdan küçük olduğunu biliyorum. Peki en fazla ne verebilirim n yerine dersem görüyorum maksimum üç verebilirim. Peki. N'in yerine de üçü yazacak olursam burası zaten on yedi. Burası üç yazdığım için beş oldu. Kalan da üç yazarsam beş kere üç on beş, bir daha on altı. Buradan da M sayısı yani bölünen sayıyı nasıl buluyorduk? Bölenle bölümün çarpımı seksen beş artı bir de kalan dedik on altı. Bunları da toplarsam yüz birdir diyebiliriz. Evet, geçtik bu sorunlarımızı.
Geldik bu sorularımıza. Toplamları yüz on iki olan iki tane doğal sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm dört kalan yedi oluyormuş. Arkadaşlar büyük sayı ve küçük sayı diyelim. Küçük sayıya ben x dersem toplamları da yüz on iki olması için büyük sayıya da yüz on iki eksi x kalır. Dedi ki büyük sayı yani yüz on iki eksi x küçük sayıya yani x'e bölündüğünde bölümün dört kalanında yedi olduğunu söyledi. Hemen burada işlemleri yaparsam bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan idi. Eksi x'i bu tarafa atarsam beş x, yediyi bu tarafa atarsam yüz beş, iki tarafı da beşe bölersem x dediğimiz sayı yirmi birdir diyebiliriz. Küçük sayıyı soruyor. Küçük sayıya zaten x demiştim. O da yirmi birdir diyebiliriz. Geldik bu soruya. Bir bölme işleminde hemen yazıyorum. Bölen üç x eksi iki yazdık. Bölüm on beş eksi x ve kalan yediymiş. Diyor ki bölen ve bölüm yer değiştirildiğinde kalan değişmediğine göre, arkadaşlar bunu en başta özel bir şart olarak söylemiştim. Ne zaman bölenle bölüm yer değiştirdiğinde kalan değişmiyordu? Ne zaman? Bölüm kalandan büyük olduğu zaman. Yani on beş eksi x yediden büyük olduğu zaman. Eksi x'e attım. X dedim. yediyi bu tarafa attım. sekizden küçükmüş. Ha, şimdi biz bunu özel bir şart olarak söyledik. Ama bir de bütün bölme işlemlerinde olan bir kural var. Bölen kalandan büyük olacak. Yani üç x eksi iki yediden büyük olacak. Eksi ikiyi atarsam artı dokuz. üçe bölersem x üçten büyük olacak. üçten büyük, sekizden küçük. Neyi soruyor? Bölünen kaç farklı değer alabilir? Yani şu ifadeyi soruyor. E zaten biz x'i değiştirdikçe, x'i değiştirdikçe bölünen de değişecek. O yüzden x'in değerlerine bakalım. X'in yerine dört yazabilirim. beş, altı ve yedi yazabilirim. Yani dört farklı değerde bölünen dört farklı değer alır diyoruz. Geçtik bu sorumuzu da. Evet, iki tane bölme işlemi yukarıda verilen bölme işlemlerine göre A'nın yirmi dört ile bölümünden elde edilen bölüm ile kalanın çarpımı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şurada A artı bir bölünen sayısı neydi? Bölenle bölümün çarpımı yani sekiz x artı kalan idi. Bunu yazdık. İkincisi şunu yazalım.
Bölünen sayı x artı bir eşittir. Bölenle bölümün çarpımı yani on iki y artı kalan da üçtü. Biri de öbür tarafa atalım. Yani x dediğimiz on iki y artı ikidir diyebiliriz. Arkadaşlar biz burada bulduğumuz x'i şurada götürüp yerine yazsak. Hatta şu biri de öbür tarafa atalım. A eşittir sekiz x artı dört olacak ve x'in yerine de bulduğumuz şu değeri yazıyorum. Yani on iki y artı iki. Bir de artı dördümüz var burada. Şunu da açarsak bunu sekiz çarpı on iki doksan altı y, sekiz kere iki on altı, dört daha yirmidir diyebiliriz. Evet, A sayımız doksan altı y artı yirmi tipinde bir sayı. Ne demişti? yirmi dört ile bölümünden elde edilen bölüm diyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu yirmi dörde bölsem, doksan altıyı yirmi dörde böldüğüm zaman dört. Bir de y'si var. Yani dört y diyebilirim. dört y ile yirmi dördü çarptım. doksan altı y çıkarırsam bunlar gidecek. Sadece kalan yirmidir diyeceğiz. Kalan yirmi bölümde dört y. Ne demişti? Bölüm ile kalanın çarpımı çarp dört y çarpı yirmi seksen y'dir diyebiliriz. Benzer tipte bir soru yine bölünen sayı x eşittir iki y artı üçtür diyebilirim. Yine bölünen sayı y dört z artı beş diyebilirim. Sonra y'yi dikkat ederseniz götürüp şurada yerine yazıyorum. iki. Y'nin yerine dört z artı beş yazdım. Bir de artı üç kalanım var. Bunu da düzenlersem iki çarpı dört sekiz z artı iki kere beş on, üç daha on üçtür diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada biz x'in z türünden değerini bulduk. Ama ne diyor? Z'nin x türünden değeri. Yani z'yi bulmamızı istiyor. O zaman biz buradan z'yi yalnız bırakalım. on üçü bu tarafa attım. X eksi on üç eşittir sekizde. İki tarafı da sekize bölersem x eksi on üç bölü sekiz eşittir z. Yani z'nin x türünden değeri de bu. X eksi on üç bölü sekizdir. Yani E şıkkıdır diyebiliriz. Geldik bu iki soru tipine. Arkadaşlar ikisi de özel bir bölme işlemi. Öncelikle onu söyleyelim. A, B, C, D, sekiz. beş basamaklı sayıyı yirmi beşe bölmüşsün. Şimdi E F'de kalanmış. E F iki basamaklı bir sayı, dikkat edin. Arkadaşlar ben A, B, C, D, sekiz'i yirmi beşe böldüğümde bölüm sayısı ya tek sayıdır ya da ya da şunu şunu şöyle yapalım. A, B, C, D, sekiz yirmi beşe böldüğümde ya da çift sayıdır. Bölüm sayısı ya tektir ya da çifttir. Şimdi Tek bir sayı ile sonu beş olan bir sayıyı çarparsam mutlaka sonu beş olan bir sayı çıkar. Yani birler basamağı beş olan bir sayı çıkar. Kısaca sonu beş olan bir sayı diyelim. Peki. Sonu sekiz olan bir sayıdan da sonu beş olan bir sayıyı çıkartırsam sonu üç olan bir sayı çıkar. Yani birler basamağı üç olabilir. Peki bölüm sayısı çift olduğu zaman ne olur? Çift sayı ile sonu beş olan bir sayıyı çarparsam burada sonu sıfır olan bir sayı çıkar. Ve bundan da bunu çıkartacağım. Sonu sekiz olan, sonu sıfır olan çıkartırsam burada da sonu sekiz olan bir sayı çıkar arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? E F iki basamaklı sayısının kaç farklı değerini soruyor. Sonu üç olacak, sonu sekiz olacak, iki basamaklı olacak. Bir de dikkat edin yirmi beşten küçük olacak. O zaman ne olabilir? on üç olabilir, on sekiz olabilir, sonu üç ya da sekiz, bir de yirmi üç olabilir. Başka da yok. Yani toplam üç tane diyebilirim. Peki sonu sıfır olan bir sayıya bölerseniz ne olur? Arkadaşlar burada hangi sayıyı elde ederseniz elde edin. Bununla sonu sıfır olan bir sayıyı çarparsanız bunun da sonu sıfır olan bir sayı elde edersiniz. Peki sonu üç olandan sonu sıfır olanı çıkartırsanız burada da sonu üç olan bir sayı, yani birler basamağı üç olan bir sayı elde edersiniz. Ne diyeceğim o zaman? K L iki basamaklı, elliden küçük ve sonu üç, yani birler basamağı üç. Yani on üç, yirmi üç, otuz üç, kırk üçtür diyebilirsiniz. Bunları da topladığım zaman farklı değerlerin toplamını soruyor. Topladığım zaman yüz on iki olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bölme işlemimiz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın.